Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere tam bir davet yemeği olacak, hem görseline hem lezzetine hayran kalacağınız şahane bir yemek tarifim var. Kabak hiç bu kadar lezzetli olmamıştı. Sen de bu kolay yemek tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder. Tarifimiz için üç tane büyük boy kabak kullanıyorum ve kabakları incecik olacak şekilde keserek hızlıca hazırlıyorum. Eğer evinizde bu büyük boy soyacaklar oluyor ya, onlarla da keserek hazırlayabilirsiniz. Onlar da gayet ince şekilde kesecektir. Eğer yoksa da bu şekilde bir bıçak yardımıyla incecik olacak şekilde keserek hazırlayabilirsiniz benim yaptığım gibi. Şöyle göstermek istiyorum. Böyle kesebildiğiniz kadar ince şekilde kesmeniz bizim için yeterli olacak. Hemen kabakların tamamını aynı şekilde keserek hızlıca hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum kabak dilimlerini yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine böyle tek tek yan yana dizerek yerleştiriyorum. Ben bu kabakları fırınlayarak pişireceğim. Oruçken kızartmayla uğraşmak istemedim. Ama başka zaman yaparsanız ya da siz kızartmak isterseniz kabakları kızartarak da hazırlayabilirsiniz. Kabakların hepsini tepsiye yerleştirdikten sonra bir fırça yardımıyla üzerinden ayçiçek yağı sürüyorum hepsine tek tek. Hepsini yağladıktan sonra fırına vermeden önce son olarak biraz da tuz serpiyorum. Ardından hazırlamış olduğum bu kabakları önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fanlı fırına pişmeye gönderiyorum. Bu şekilde iki tepsi oldu. İki tepsiyi de aynı anda fırına verdim. Altlı üstlü yer değiştirerek pişirdim ve yaklaşık on beş dakikada istediğim yumuşaklığa ulaştı kabaklar. Hemen şöyle göstermek istiyorum bir çatal yardımıyla. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir kıvama geldi. Daha fazla pişirmeye hiç gerek yok. Bu yumuşaklık bizim için yeterli. Şimdi sıra geldi tavuklu iç harcını hazırlamaya. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra içerisine irice doğramış olduğum altı yüz gram tavuk but etini ekliyorum. Tavuğu şöyle bir karıştırıp pişmeye bırakıyorum. Alt yüzeyi piştikten sonra tekrar karıştırıyorum ve tavuklar kendi suyunu salıp sonrasında suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam ediyorum. Tavuklar artık güzelce suyunu çekti, iyice pişti. Şimdi sırada sebzeleri var. Bir tane büyük boy soğan, bir tane kırmızı kapya biber ve bir yeşil biber ekliyorum. Sebzeleri de yine irice olacak şekilde doğrayarak hazırladım ve tavanın içerisine ekledim. Tavukla birlikte güzelce karıştırıp sebzeler yumuşayıncaya kadar daha pişirmeye devam ediyorum.
Sebzeler de artık güzelce yumuşadı. Şimdi sıra geldi bu tavuklu karışımın sosunu hazırlamaya. Öncelikle baharatlarını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Dolu olacak şekilde bir çay kaşığı karabiber. Şöyle çay kaşığının ucuyla da sarımsak tozu ekledim. Ve bir yemek kaşığı da un ekliyorum. Unun çiğ kokusu çıkıncaya kadar sürekli karıştırarak yaklaşık üç dört dakika kavuruyorum. Sürekli karıştırarak unu güzelce kavurduktan sonra şimdi sırada sütü var. iki yüz elli milimlik su bardağı ile bir su bardağı sütü tavanın içerisine ekliyorum. Ve bu aşamadan sonra sürekli karıştırarak süt koyu bir kıvama gelinceye kadar pişirmeye devam ediyoruz. Aslında hazırlamış olduğumuz bu tavuk beşamel soslu bir tavuk olacak. Ancak ben beşamel sosu dışarıda hazırlayıp sonra tavuğa ilave etmek yerine bu şekilde birlikte pişirmeyi tercih ettim. Böylesi çok daha pratik oluyor. Benim kolayıma geliyor açıkçası. Siz de bu şekilde hazırlarsanız oldukça kolay olacaktır. Sürekli pişirmeye devam ederek, sürekli karıştırarak pişiriyorum ve gördüğünüz gibi artık koyu bir kıvama geldi. Kaynamaya başladı. Sos kaynamaya başladıktan sonra iki dakika daha pişiriyorum ve ardından beşamel soslu tavuğumuz hazır oluyor ve ocaktan alıyoruz. Şimdi sıra geldi bu nefis kabaklı beşamel soslu yemeğin şeklini vermeye. Bunun için çorba kasesinden biraz daha küçük bir cam kase kullanıyorum porsiyonlamak için. Ve cam kasenin içerisine gördüğünüz şekilde kabak dilimlerini üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Fazlalıklarını da böyle kenardan dışarıya doğru sarkıtıyorum. Sonrasında onları geri üzerine kapatacağız. Eğer hazırlamış olduğum bu beşamel soslu kabaklı yemek tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanala abone olun. Yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Kabakların hepsini kaselere yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğumuz beşamel soslu tavuğu da şimdi kasenin içerisine böyle iki üç yemek kaşığı dolusu olacak şekilde koyarak yerleştiriyorum. Tavuk iç harcını da yerleştirdikten sonra şimdi kabakları gördüğünüz gibi bu şekilde birbirinin üstüne gelecek şekilde kapatarak hazırlıyorum. Hazırlaması çok kolay, görseli inanılmaz güzel ve çok lezzetli bir ana yemek tarifi oluyor. Tam bir iftar yemeği tarifi, tam bir Ramazan sofrası davet yemeği tarifi. Porsiyonluk olduğu için servis yapması çok kolay, görseli muhteşem ve lezzeti inanılmaz lezzetli. Zaten kabak ve beşamel soslu tavuk uyumuna ben bayılıyorum. Bu şekliyle de şahane oldu. Hemen kaseden nasıl çıkardığımı da göstermek istiyorum. Bu şekilde kaseyi elime ters çeviriyorum ve elimden de tepsiye yavaş ve dikkatli şekilde aktarıyorum.
Eğer böyle tavuklu yemek tarifleri arıyorsanız, kabaklı yemek tarifleri arıyorsanız, farklı ana yemek tarifleri arıyorsanız bu yemek tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Fırına vermeden önce de bir sos dökeceğiz tepsiye. Bunun için yarım yemek kaşığı salça, üç yemek kaşığı domates püresi ve bir çay bardağı suyu güzelce karıştırarak güzel bir domatesli sos hazırlıyorum tepsinin tabanı için. Sosumuz da artık hazır. Hemen şöyle hazırlamış olduğum kabaklı beşamel soslu ana yemeğimizin üzerinde böyle güzel süslemek için yarım çeri domates yerleştirdim. Hazırlamış olduğumuz domatesli sosu da böyle kenarlardan gezdirerek tepsiye döküyorum. Burada dökerken kabaklara değdirmemeye dikkat ederseniz kabakların görüntüsü bozulmadan gayet şık kalacaklar. Sosunu da döktükten sonra hazırlamış olduğumuz bu nefis mi nefis fırında tavuklu kabaklı yemeğimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına pişmeye gönderiyoruz. on beş yirmi dakika kadar pişiriyorum. Hem domates sosunun lezzeti hem tavuğun ve kabağın lezzeti birbiriyle bütünleşiyor. Çok uzun uzun pişirmenize gerek yok. Bu süre yeterli olacaktır. Hemen şöyle servis ederek göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir ana yemek tarifi oluyor. Eğer hazırlamış olduğum bu nefis mi nefis yemek tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.